Düşünün, dünyanın en güçlü ordusuna sahip olan ve kozmosu fetheden bir devlet külotlu çorap sorununu çözemiyor. Rusya'da Çarlık döneminden beri var olan ve süregelen bir baskı politikası vardı. Bu sorun Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde de aslında tüm sorunların temelini oluşturuyordu. Çarlık yönetimi gibi Sovyetler Birliği'ni de yıkılışa götüren ana sebepler demokrasi, özgürlük ve bağımsızlık isteyen ulusların baskı ve şiddetle bir arada tutulma düşüncesiydi. Stalin dönemi sürgünleri hiçbir zaman unutulmamış ve komünist ekonomi anlayışı halkı yıpratıp fakirleştirmişti. Bu fakirliğin zirve yaptığı son dönem Sovyetlerin kırılma noktası olacaktı. Ekonomik sistem Sovyetler Birliği'ni güçlendirse de bağlı devletleri zayıflatan en büyük sömürüydü. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği adı altında Rusya, Estonya, Letonya, Litvanya, Beyaz Rusya, Moldova, Ukrayna, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan ve Türkmenistan Sovyet Cumhuriyetleri bulunuyordu. Bu devletler teoride eşit haklara sahip ve kardeşti. Gerçekte olan ise Rus dili ve kültürünün daha baskın olduğu, kaynakların Rusya'ya aktığı bir yönetimdi. 1985 yılında Mihail Gorbaçov Sovyetler Birliği'nin genel sekreteri olmuştu. O, ülke ekonomisinde gözle görülür bir ilerleme sağlayamadığı için eleştiriliyordu. Çin'e giderek bu ülkeyi 30 yıldır ziyaret eden ilk Sovyet lideri oldu. Ayrıca Almanya, Birleşik Krallık ve Finlandiya'yı da ziyaret etti. Gorbaçov iktidarının ilk yıllarında aşırı alkol tüketimine ve yolsuzluklara karşı bir kampanya başlattı. Halk ve Sovyet idareciler arasındaki ilişkileri güçlendirmeyi hedefledi. Diğer Sovyet liderleri aksine Batı ile daha yakın ilişkiler kurdu. Gorbaçov 1987 Temmuz'unda Avrupa'ya ve Asya'ya yerleştirilmiş olan orta ve kısa menzilli füzelerin imha edilmesini kabul etti. Büyük Ekim Sosyalist Devrimi'nin 70. yıl dönümü konuşmasında Joseph Stalin ve Lev Troçki'yi eleştirdi. O, sorunlara en gerçekçi yaklaşan kişiydi. Hamleleriyle Sovyetleri kurtarmaya çalışsa da bu yenilikler adeta bir katalizör gibi devleti yıkılışa götürüyordu.
Mihail Gorbaçov döneminin en önemli meselesi Sovyetlere bağlı cumhuriyetlerdeki milliyetçi hareketler, bağımsızlık ilanları ve maden işçilerin grevleri oldu. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ve Türkistan'da silahlı çatışmalar yaşandı. Gorbaçov, Almanya'yı bölen duvarın yıkılmasına ve Doğu ile Batı Almanya'nın birleşmesine ses çıkarmadı. 80'lerin sonunda Avrupa'daki komünist partiler bir bir iktidardan uzaklaştırıldı. Gorbaçov 1987'de iktisadi reformlardan ve dış siyasette izlenecek politikalardan bahsetti. Glasnost açıklık ve Perestroika yeniden yapılanma adı verilen ekonomik reformlar Yüksek Sovyet Meclisi tarafından kabul edildi. Gorbaçov, Sovyetler Birliği'nin Lenin'den bile vazgeçebileceğini duyurarak bağımsızlık taleplerini durdurmaya çalıştı. Sovyet Rusya'da sosyalizm artık işlemez hale gelmişti. Gorbaçov ekonomiyi biraz serbestleştirerek devletin bütünlüğünü korumaya çalışsa da tam aksine devlet parçalanmaya doğru hızla gidiyordu. Sovyetler Birliği'nin dağılma sürecinin başlangıcı Estonya'dan geldi. Estonya Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti 19 Kasım 1988'de resmen birlikten ayrılmayı talep etti. Bu cesaret önce Baltık Cumhuriyetlerine ardından diğer cumhuriyetlere sıçradı. 1989'da bu talebi bastırmak üzere Sovyet ordusuna harekete geçme emri verildi. Dönemin Sovyet orduları başında bulunan geleceğin Çeçenistan Cumhurbaşkanı Cevher Dudayev bu emri dinlemedi ve istifa etti. 11 Mart 1990'da ayaklanan diğer ülke Litvanya oldu. Ayaklanma ile beraber bağımsızlığını ilan etti. Uzaya insan yollayan ilk ülke olan Sovyet Rusya nükleer silahlara ve balistik füzelere sahipti. Bunların hepsi oldukça maliyetliydi. Sovyetler Birliği petrol ve doğalgaz geliriyle ayakta kalıyordu. Ancak 1980'lerin başında düşen petrol fiyatları zayıf ekonomiye büyük darbe indirdi. Afganistan Savaşı ise Sovyetler Birliği'ni tam bir bilinmezliğe sürükledi. Sovyet Rusya'da yıllardır kaynaklar ekonomik refahı kalkındırmak yerine silahlanma yarışı için kullanılmıştı. Gorbaçov'un Sovyetleri kurtarma hamleleri ise ciddi bir ekonomik ve sosyal buhrana neden olmuştu. Kısmen serbest bırakılan cumhuriyetlerin birçoğunda yöneticiler bağımsızlık girişimlerine devam ediyordu.
Bu nedenle 24 Kasım 1990 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk Temsilcileri Kongresi'nde birliğin geleceği konusunun referandum yapılarak çözülmesi kararlaştırıldı. Kongrede halka Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin korunmasını ve eşit egemenlik ilkesi içerisinde federasyonu gerekli görüyor musunuz sorusunun yöneltilmesi kararlaştırıldı. Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov referandumda kolektif toprağın özel mülkiyeti devrini kabul ediyor musunuz sorusunun da yer almasını istedi. 17 Mart 1991 yılında %80 katılım ile bir referandum yapıldı. Gürcistan, Estonya, Letonya, Litvanya, Moldova ve Ermenistan'ın boykot ettiği referandumda diğer 9 cumhuriyetten gelen %77 evet oyu ile Sovyetler Birliği'nin korunması uygun görüldü. Boris Yeltsin Rusya Federasyonu Başkanı seçildi. 20 Ağustos 1991'de yenilenmiş Birlik Antlaşması'nın imzalanmasına karar verildi. Ancak 19 Ağustos 1991'de KGB Başkanı öncülüğünde ordunun askeri müdahale girişimi olayları farklı bir noktaya getirdi. Ordunun kısa süre içerisinde geri adım atmasına rağmen bu girişim başta Rusya olmak üzere diğer Sovyet cumhuriyetlerinde de büyük bir tedirginlik yarattı. Bu girişim ayrılığa yönelme seslerini yükseltti. Darbe girişimi Birlik Antlaşması'nın da iptal olmasına sebep oldu. Darbeciler Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin sol kanadında yer alıyordu. Gorbaçov'un reform programının çok ileri gittiğini düşünerek Birlik Antlaşması'nın ülkenin sonunu getirdiğine kanaat getirdiler. 1991'de Sovyet Rusya gerçekten çok ciddi bir siyasi krizdeydi. Estonya, Letonya, Litvanya ve Gürcistan Sovyetlerden bağımsızlıklarını ilan ettiler. Merkezi yönetimin Ocak 1991'de Litvanya'yı tekrar birliğe dahil etmek istemesi bu ülkede olaylara sebep oldu. Bağımsızlık yanlısı birçok gösterici hayatını kaybetti. Kafkasya'da ise Güney Osetya ve Dağlık Karabağ'daki çatışmalar şiddetlenmişti. Rusya 12 Haziran 1990 yılında egemenliğini ilan ettiğinde Sovyet yasalarının uygulanmasını sınırlandırmış olmaktaydı. Rusya Yüksek Sovyeti ise bu tür yasaların Sovyet yasalarıyla çelişkili olduğuna karar verdi. Yeni Birlik Antlaşması'nı Baltık ülkeleri Ermenistan, Gürcistan ve Moldova reddetmişti. 17 Mart 1991 günü yapılan referanduma göre Birlik Antlaşması'nı Ukrayna hariç 8 cumhuriyet kabul etmişti.
Yeni Birlik Antlaşması'na göre Sovyetler Birliği Bağımsız Cumhuriyetler Birliği olacak, ortak bir cumhurbaşkanı, ortak bir dış siyaset ve ortak bir orduya sahip olacaktı. Rusya Federasyonu, Kazakistan ve Özbekistan anlaşmayı 20 Ağustos 1991'de Moskova'da imzalayacaktı. Anlaşmanın imzalanmasından 2 hafta önce 4 Ağustos'ta Gorbaçov ailesiyle beraber Kırım'daki yazlığına tatile gitti. Moskova'ya yeni birlik anlaşmasının onaylanacağı 20 Ağustos tarihinde dönmeyi planlıyordu. 17 Ağustos'ta KGB misafirhanesinde toplanan darbeciler bu anlaşmanın Sovyetler Birliği'ni yıkacağını ve derhal harekete geçerek müdahale etme kararı aldılar. Gorbaçov'un Kırım'daki yazlığının dış dünya ile iletişimi kesildi. Darbecilerin istekleri Gorbaçov tarafından reddedildi. Darbeciler Kremlin'de bir toplantı yaptılar. Rusya Federasyonu'na bağlı televizyonlar ve radyo istasyonları kapatıldı. Ordu Moskova sokaklarına çıkacaktı. Yurt dışında bulunan Rusya Federasyonu Cumhurbaşkanı Boris Yeltsin ise ülkeye döndüğünde tutuklanacaktı. Boris Yeltsin 19 Ağustos sabahında Rusya parlamento binasına girmeyi başardı ve ordudan bu yasa dışı girişime destek vermemesini istedi. Parlamento önündeki tanklardan birinin üzerine çıkarak halka hitap eden Yeltsin'in konuşmaları devlet televizyonlarında gösterildi. Yapılması planlanan parlamento saldırısı ordu içerisindeki ayrılıklar sebebiyle gerçekleşmedi. 24 Ağustos'ta Gorbaçov istifa ettiğini, görevimi kaygı içinde ama umutla bırakıyorum, herkese iyi şanslar diliyorum şeklinde açıkladı. Halkın tümünün darbe karşıtı olması ve Moskova'nın ele geçirilememesinden sonra darbeciler teslim oldu. Gorbaçov'un istifası da artık Sovyetler Birliği'nin geri gelmeyeceğini tescillemişti. Gorbaçov, Sovyet Cumhurbaşkanlığından istifa ettiğini açıkladıktan sonra Kremlin'deki Senato binasında bulunan orak çekiçli Sovyet bayrağı indirilerek Rusya bayrağı göndere çekildi. Sovyetler Birliği artık tasfiye edilmişti. 24 Ağustos'ta Ukrayna Yüksek Sovyeti bağımsızlık bildirisini duyurdu. Referanduma gidileceğini açıkladı. Ukrayna'nın da ayrılması Sovyetler için son büyük darbe olacaktı. 25 Ağustos'ta Beyaz Rusya bağımsızlığını ilan etti. 30 ve 31 Ağustos tarihlerinde Azerbaycan, Özbekistan ve Kırgızistan bağımsızlıklarını ilan ettiler. 6 Eylül'de oluşturulan Sovyet Devlet Konseyi Estonya, Litvanya ve Letonya'nın bağımsızlıklarını tanıyacaktı. 27 Ekim'de Türkmenistan'da, 16 Aralık'ta Kazakistan'da halk oylamaları yapıldı ve bağımsızlık kararı çıktı.
Kasım ayında Kazakistan ve Tacikistan bağımsızlıklarını ilan ettiler. 8 Aralık günü Rusya, Ukrayna ve Beyaz Rusya Cumhurbaşkanları olan Boris Yeltsin, Leonid Kravchuk ve Stanislav Shushkevich 1922 Sovyetler Birliği'nin Birlik Antlaşması'nı geçersiz kılan ve Bağımsız Devletler Topluluğu'nun kuruluşunu ilan eden Belavezha Antlaşması'nı imzaladılar. Bu oluşuma eski Sovyet ülkeleri de tek tek dahil oldu. Anlaşma sonucu olarak Sovyetler Birliği resmi olarak son bulmuştu. Rusya, bölge ve dünya siyasetini koruyabilmek için bağımsızlığını kazanan bu eski Sovyet ülkelerini tekrar tek çatı altında birleştirme duygusundan kendini alamadı. 25 Aralık 1991 tarihinde Sovyetler Birliği resmen dağıldı. Gorbaçov, Soğuk Savaşı sonlandırdığı gerekçesiyle destek görmüştü. Ama Sovyet halkının dış ülkelerle teması güçlendikçe yaşam şartlarının batıya kıyasla çok düşük olduğunu fark ettiler. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra üye devletlerde rejimler değişerek çok partili parlamenter sisteme geçildi. 1 Temmuz 1991'de Varşova Paktı dağıldı. 90'lı yıllar boyunca Sovyet coğrafyasında Dağlık Karabağ, Çeçenistan, Abhazya, Osetya, Transdinyester ve Tacikistan'da çok kanlı savaşlar ve çatışmalar yaşandı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasının sonuçlarına bakacak olursak genel olarak ve son olarak şunları söyleyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra Soğuk Savaş dönemiyle başlayan iki kutuplu dünya düzeni sona erdi. Amerika Birleşik Devletleri süper güç olarak kaldı ve dünya üzerindeki etkinliğini ve politikasını artırdı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılan Almanya yeniden birleşti. Komünizmi kendisinden uzaklaştıran Avrupa devletlerinde güçlü bir Avrupa Birliği kurma düşüncesi oluştu. Varşova Paktı'nın ortadan kalkması ve yeni bağımsız devletlerin ortaya çıkması NATO'nun genişlemesine neden oldu. Türkiye'nin toprak bütünlüğüne yönelik sınırındaki bir tehdit sona erdi. Türkiye'nin bağımsızlığını kazanan Türk Cumhuriyetleri ile siyasi, kültürel ve ekonomik ilişkiler hızlandı.